Arkadaşlar.
Ay.
Evet arkadaşlar.
Siz video çekin, ben de bir an yüzünüze kar atayım.
Tamam. Çok mantıklı.
Neden biz piç oluyoruz?
Say that you're fine when you're not really fine. But you
Kanka kanka.
Aa, kanka kar yağıyor, ne kadar güzel ya.
Aa kendi kanka.
Ben sıçtım.
My engelli. My engelli. Ananın amı içime girdi.
Ya biz niye böyle şeyler yapıyoruz? Biz gerizekalı mıyız? Embesil miyiz? Tamam. Çok mantıklı.
Neden?
Sercan'ın götünü çekiyoruz. Diye kaçıyoruz.
Why are you running?
İlk aşkım ilk heyecan, gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan ateş böceği.
Oh.
Bismillahirrahmanirrahim dedem.
Suda kar bitti amına koyayım. Kar nerede Sude?
Elimden ya.
Hadi. Arkadaşlar karı bunlar bitirdi. Karı bunlar bitirdi.
Hep çoluk çocuk mu bitirdi?
iki, üç. Let it go, let it go. I can't take this anymore.
Kıraç Amazon ormanlarında bugün.
Kim lan o?
Çift karı bir çift erkek birleşmeye başlamış. Sonra küçük çocuk çıkacakmış ama küçük salıncak olacakmış o. Amazon ormanlarından bir dahaki belgesele görüşmek üzere.
Salıncaklar sakaşıyor.
Saygılar.
Oradan gidelim.
Allah'ım sen benim dualarımı kabul et ya Rabbim.
Amin.
Ya Rabbim bana on beş milyon dolar orijinalinden en geç bir ay içerisinde bu dünyada bana nasip et ya Rabbi.
Allah'ım.
Ettim. Tövbe tövbe.
<laughs>
Ya Rabbim Allah'ım öyle.
Kar yağdı ya.
Allah'ım sadece Suudi affet.
Amin.
Kar gördüğüm için teşekkür ederim ya Rabbim.
Allah'ım teşekkürler.
Teşekkürler ya Rabbim, sesimizi duyduğun için kurban oldum Allah'ım.
Allah'ım çok teşekkürler.
Teşekkür.
Anahtarımı kaybettiğim için şimdi hep birlikte anahtarımı aramaya gidiyoruz. Yerlere iyi bakacağım. Anahtarım olmazsa eve giremem. Çünkü evden çıktığımı kimse bilmiyor ve evdeki herkes uyuyor.
Düşüneceğiz şimdi. Kızı alacağım. Karıyı kare atacağım şimdi, izleyin.
Sude'yi kayması için yukarı gönderiyoruz ve az önce Sercan kaydı. Büyük aksiyon ya.
Geliyor.
Geliyor, geliyor.
Oo, sen harika. Bacaklarım açık.
Açıyor kanka, açıp geliyor. Arıyor, açıp geliyor bu kız.
Anne. Birazlama gel.
Cansu.
Tam ortadan gitme.
Bir gün ünlü olursan bizi unutma. Bizim de katkılarımız var lütfen.
Kanka şeydeki Hasçeliklerdeki kıza benziyorsun böyle.
Hangisi?
Çakan'ınki var ya.
İsim olarak unuttum ya, biraz baktım da.
Neslihan mıydı neydi?
Sadê sala dünyayê çöp kuş baktı dünyaya. Sadê sala dünyayê çöp kuş baktı dünyaya.
Serok çuya Roma'ya dadın bude dünyaya. Serok çuya.
Cansu'nun vloguna çıkacakmışım. Çok mutluyum. Cansu'nun ilecekte, gelecekte e, şey olduğunu düşünüyorum. Ünlü olduğunu düşünüyorum.
Bilecek mi?
E, ve ünlü olduğunda bizi unutmamasını temenni ediyorum. Çok katkım geçti buralarda. Buradan kayma fikri bana aittir. İçerik fikirleri hep bana aitti. Bunu belki zamanında sormaz ama balan. Sercan e,
Namus gitti ya.
en çok e, şey kullanıyor. Türkiye'de kullanılan pozisyonlardan birini kullanıyor. Genellikle Türkler bu pozisyonu tercih ediyor. Sercan da bunu kullanmayı tercih ediyor.
Geceler kara tren, geceler.
Olalım. Ben de Sude Berkişiniz olurum.
<laughs> Şurada, şu tam şu birazcık şöyle gel. Şimdi eğil. Azıcık şu tam ortaya git. Bir tam bir tık sola gel.
Ne yapacak?
Azıcık öne gel.
Arkamda ne var?
Hayır, azıcık öne gel. Azıcık öne gel.
Hı.
Eğil.
Hayır.
Eğil biraz.
Hayır. Ne yapacağım?
Bir şey yapacağım. Taç yapacağım. Eğil. Çok iyi, azıcık kalk. Bir tık kalk.
Hı.
Bir, azıcık bir tık eğil, bir tık. Suda eğil eğil.
Kanka eğil, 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 kanka eğil, eğil, eğil.
Kanka. Suda otistik misin sen?
Can, oğlum sen otistik misin?
Geri zekalı mısın ya? Ya sen dur. Azıcık eğil. Heh.
Bu çaydanlık.
Oo, çok güzel şarkı klibi fotoğrafı çıktı. <laughs>
Onlar arkadan avlarlar. Rar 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 rar.